Tufan Bey'i de alkışlayalım hemen. Tufan hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal Hanım, nasılsınız?
Ne iyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Görüşmeyeli daha evvel de gelmiştin.
Aynen Zuhal Hanım.
Sağlığın, keyfin yerinde mi?
Allah şükür iyiyiz, sağlık.
Çok şükür, çok şükür.
Bir sıkıntımız yok.
Peki tekrar hoş geldin o zaman.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Ezgi Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Nereden geliyorsun?
İstanbul Anadolu yakasından, Pendik.
Pendik'ten geliyorsun. Yaşın kaç?
Yaşım 30.
30 yaşındasın.
Evet.
Beni takip ederek mi geldin yoksa bir gün görüp mü geldin?
Hayır Ezgi Hanım, sizi uzun zamandır takip ettiğim için geldim.
Peki uzun zamandır takip ediyorsanız neden bugün?
Düşündüm, analiz yaptım ve bugün karar verdim.
Bugün yani bugün daha uygun gördünüz.
Aynen Ezgi Hanım.
Peki o sırada kalbim gelse ne olacaktı?
Sağlık olsun dedim, ben de hayatıma devam ederdim Ezgi Hanım.
Aa,
Başkasına talip gelirdim o zaman.
hiç hoşuma gitmiyor. Ne bileyim ben bir şey böyle istediğim zaman, çok istediğim zaman onun hemen olması için çabalarım. Hani aksi bir durumda da üzülürüm. Sağlık olsun diyemem.
Ama işte kişiden kişiye değişiyor verilen tepkiler, hissedilen şeyler.
Ya Zuhal abla genelde bunun kişiden kişiye değiştiğini düşünmüyorum da.
Yani Ezgi Hanım, ben zaten sizi izleyerek geldim buraya.
Ne biliyorsunuz hakkımda peki?
Uzun zamandır yani. Efendim?
Ne biliyorsun hakkımda?
Çok inatçı ve kıskanç olduğunuzu biliyorum. İhanete asla tahammül etmediğinizi biliyorum. Tekirdağ'da yaşadığınızı biliyorum. Ayrıca bir de pastayı çok sevdiğinizi biliyorum.
Neyi?
Pastayı.
Evet.
Bak,
Biliyormuş bayağı da.
daha ne bilecek? Bravo.
Yani bugün pasta alacaktım da oruç tutuyor musunuz, tutmuyor musunuz diye bilemedim.
Yok, Ramazan ayında tabii.
Ramazan ayında kararsız
Olmaz.
Yani tabii.
kaldım.
Ama alsaydınız ben onu akşam yerdim bari en azından.
Olmaz.
<laughs> Ama artık sağlık olsun.
Akşama kadar şimdi uzak yoldan geldiğim için bozulur diye düşündüm yani.
Olsun olsun. Canınız sağ olsun, önemli değil.
Rica ederim Ezgi Hanım.
Ailenizin haberi var mı buraya, yani bana geldiğinizden?
Ailemin haberi var, evet.
Peki daha önce gelmişsiniz anladığım kadarıyla. Ben tanımıyorum sizi, görmedim ama kim için geldiniz? Yani biri için mi geldiniz yoksa aday olarak mı?
Talip olarak geldim Ezgi Hanım işte, aday olarak yani.
Talip olarak geldiniz.
Evet.
Ha, kime diye sorsam biraz tuhaf olur galiba.
Yani.
Peki kendini biraz anlatır mısın bana?
Anlatayım. İstanbul Anadolu yakasında oturuyorum. Özel güvenlik yapıyorum.
Evet. Nasıl birisin? Yani karakter özelliklerin nedir? Sakin, sessiz, işte kıskanç, işte şöyleyim, böyleyim. Örnekler verebilirsin bana.
Sakinim mesela.
Şaka yapmayı çok severim. Gezmeyi, eğlenmeyi. Aynı zamanda kitap okumayı çok severim.
Kıskanç mısın peki?
Kıskanç yerine göre kıskancım yani öyle diyeyim size.
Neleri kıskanırsın? Kıyafetleri mi yoksa arkadaşlarımla görüşmemi mi? Hani kısıtlayıcı mısın daha çok? Bunu sorayım. Kıskançlıkla kısıtlanmak farklı şeyler. Bazen insanlar karıştırabiliyorlar.
Yani şimdi evlendikten sonra tabii siz bana o güveni verdikten sonra ben de arkadaşlarınıza tanımak maksadıyla tabii özgürlüğünüzü kısıtlama, tabii arkadaşlarınıza gezmenize izin veririm Ezgi Hanım.
Bana güvenirsiniz yani. Tanımadığım bir arkadaşıma diyelim ki işte şu arkadaşımla buluşacağım. Hani buna tepkiniz olmaz yani.
Kız arkadaşınız olursa tek gün olmaz.
Ya erkek arkadaş durumunda tabii benim de siz kız arkadaşınızla buluşsam tepkim olur yani. Çünkü ben de kıskanç bir insanım. Peki sizi kısıtlamamdan rahatsız olur musunuz? Yani kız arkadaşlarınız konusunda.
Siz mi beni kısıtlarsınız rahatsız mı olayım?
Ha evet, onu soruyor.
Tabii Ezgi Hanım, siz yani insan sevdikten sonra sevdiği için tabii sevdiğini doğru karar verdiğine inanırsa tabii yani kısıtlamanızdan rahatsız olmam.
Rahatsız olmazsınız.
Peki paravanı açalım, karşılaşsınlar efendim.
Derin duygular besliyorum sana karşı. Sevgi değil içimdeki aşkın alası. Konuşarak anlatamam sana aşkımı. Anlatır sana aşkımı belki bu şarkı. Derin duygular besliyorum sana karşı. Sevgi değil içimdeki aşkın alası. Konuşarak anlatamam sana aşkımı. Anlatır sana aşkımı belki bu şarkı.
Tekrar hoş geldiniz.
Tek hoş bulduk Ezgi Hanım. Merhaba.
Kararıma geçeyim Zuhal abla. Ben geldiğin için çok teşekkür ederim.
Olumsuz.
Kararım olumsuz.
Peki Ezgi Loca'ya geçiyor. Tufan da devam edebilir isterse tabii ki.
Devam etmek isterim Zuhal Hanım.
Peki sen de hoş geldin. Arkada yerimiz var Tufan'cığım, geçebilirsin.
Tamam. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Ben yazdım kadere küs mü perişanı, sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçenin eski şanı, sebebi koparılan çiçekler.